Hoş geldiniz. Bu videomda iş oluş durum fiilleri, haber ve dilek kipleri ile ilgili soru çözümü yapacağım. Hemen başlıyorum. Birinci soru, öznenin etkisi olmadan onun iradesi dışında kendiliğinden oluşan ve öznedeki değişimi gösteren fiiller oluş anlamı taşır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili yoktur? Arkadaşlar A seçeneğinde küflenmek fiili, B seçeneğinde sararmak fiili ve D seçeneğindeki olgunlaşmak fiili oluş fiilidir. Bunlar, bu eylemler doğada kendiliğinden gerçekleşen, insan iradesi dışında oluşan eylemlerdir. Bu nedenle oluş fiili denir. Sormak fiili ise iş fiili, neyi kimi sorularına cevap alabiliyorsanız oradaki fiil iş fiili oluyor. Neyi sorardı arkadaşlar? Aklına gelen her soruyu, bakın neyi sorusuna cevap aldım. Demek ki sormak fiili iş fiili. Neyi sorusu, kimi sorusu sekizinci sınıfta belirtili nesne olacak benden söylemesi. Diğer soruya bakalım. Soru iki, aşağıdakilerin hangisinde iş, kılış, durum ve oluş fiilleri sırasıyla verilmiştir? A'da yırtmak fiili var. Yırtmak fiili iş fiili oluyor. Yatmak fiili durum fiili, kovmak fiili yine durum fiili. Görmek fiili iş fiili, bilmek fiili iş fiili, büyümek fiili oluş fiili, uyanmak fiili durum fiili, ağlamak fiili durum fiili, kızarmak fiili ise oluş fiili. Kırmak fiili iş fiili oluyor arkadaşlar. Gülmek fiili durum fiili ve yaşlanmak fiili oluş fiili. Cevap Deniz. Üç hangisi? Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş yani kılış fiili kullanılmıştır? Denizle havanın ısınmasıyla buzlar eridi. Erimek fiili oluş fiili. Tatilde saçlarım çok uzadı. Uzamak fiili oluş fiili. Bahçede oynayan çocuklar yorulmuş. Yorulmak fiili durum fiili. Derste bütün soruları çözdüm. Çözmek fiili iş fiili. Neyi çözdüm? Bütün soruları neyi, kimi sorularından bir tanesine cevap alabiliyorsanız o cümledeki fiil anlamına göre iş fiili oluyor. Cevap Adana. Dördüncü soru, hangisinde yer alan fiilde zaman anlamı yoktur? Haber yani bildirme kiplerinde zaman anlamı var. Dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Demek ki ben dilek kipi arayacağım. A. Bu konuları konuşmak için size uğrayacağım. Acak eki gelecek zaman ekidir. Adı üzerinde zaman anlamı var. Gelecek zaman haber kipi grubuna girer. Bursa Türkçe yazısını akşam birlikte çalışalım. Çalışalım. Çekimli fiil E A istek kipi, istek kipi adı üzerinde dilek istek grubuna girer. Cevap Bursa. C. Her sabah kahvaltıdan önce spor yapar. Erar geniş zaman eki, geniş zaman haber yani bildirme kipine girer. Denizli söylediklerini dikkatlice dinledim.
Dinledim çekimli fiil, D görülen geçmiş zaman eki, görülen geçmiş zaman haber yani bildirme kiplerine girer. beş hangisinde fiil haber kipiyle çekimlenmiştir? Adana ödevini en kısa sürede tamamlamalısın. Tamamlamalısın çekimli fiil, melimalı, gereklilik kipi, gereklilik kipi dilek istek grubuna girer. Bursa arkadaşlarına biraz sessiz olmalarını söyle. Söyle çekimli fiil, söyle emir kipiyle çekimlenmiş. Emir kipi dilek istek grubuna girer. Pikniğe ben de sizinle geleyim geleyim çekimli fiil E A istek kipidir. İstek kipi dilek istek grubuna girer. Demek ki cevap Denizli yorgunluktan erkenden uyumuş. Uyumuş çekimli fiil, muş duyulan geçmiş zaman eki. Duyulan geçmiş zaman eki haber kipi grubuna girer. Cevabın D olduğunu söyledim. Hemen altıya bakalım. altı bilmek fiilinin gereklilik kipi ikinci tekil şahıs çekimi hangisidir? Gereklilik kipi meli malı oluyor. A'da bilsin çekimli fiili var. Bilsin emir kipiyle çekimlenmiş. B'de bilmeliyiz çekimli fiili var ve meli malı almış bilmek fiili ama şahıs eki birinci çoğul şahıs eki arkadaşlar. Biz ikinci tekil şahıs eki arıyoruz. C'deki bilmelisin çekimli fiilinin altını çizdim. Bilmek fiil kök, meli malı gereklilik kipi. İn eki ise ikinci tekil şahıs eki oluyor. Sen bilmelisin. Hemen çekimleyelim. Ben bilmeliyim, sen bilmelisin, o bilmeli. Biz bilmeliyiz, siz bilmelisiniz, onlar bilmeliler. Arkadaşlar cevap Ceyhan. Bileyim istek kipine göre çekimlenmiş E A istek kipi eki oluyor. yedi hangisinde çekimli fiil kullanılmamıştır? Çekimli fiil nedir? Bir fiilin haber veya dilek kipi eklerinden birini alıp şahıs ekiyle çekimlenmesine çekimli fiil denir. A. Karnesini aldıktan sonra tatil hazırlıklarına başladı. Başlamak çekimli fiil dığı görülen geçmiş zaman ek. B. Yeni aldığı ayakkabı çok pahalıymış. Arkadaşlar pahalı isim oluyor. Bu şekilde burada ek fiilin duyulan geçmiş zamanı, ek fiiller isimlere geliyor ve isimleri yüklem yapıyor. Cevap Bursa. C. Her gün erkenden yürüyüşe çıkarlar. Çıkarlar çekimli fiil arkadaşlar. Ar geniş zaman eki. Denizli yağmurlu günlerde dolaşmayı severim. Severim çekimli fiil. Arkadaşlar şuradaki er eki, bakın altını çizdim, geniş zaman eki oluyor. sekiz. Bu işe başlıyorum, akşama kadar bitireceğim cümlesindeki fiillerin zamanı aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Başlıyorum çekimli fiil, başlamak fiili, yor şimdiki zaman ekini almış. Yine bitireceğim çekimli fiil, bitirmek fiili ecek gelecek zaman ekini almış. Gelecek zaman ifadeleri sadece bakın A seçeneğinde var, başka bir seçenekte yok. Demek ki cevap Adana şimdiki zaman ve gelecek zaman yukarıdaki cümlede yer alan çekimli fiillerin kip ekleri oluyor. Cevap Adana. dokuz hangisinde iş ile anlatım aynı anda yapılmaktadır? Fiilde zaman kayması konulu bir soru. A. Her sabah evin önünde beni bekliyor. Bekliyor çekimli fiil.
Fiilde verilen kip yor şimdiki zaman kipi, kastedilen kip ise geniş zaman kipi. Her sabah evin önünde beni bekler. Yani A'da iş ile anlatım aynı anda yapılmıyor. B yatmadan önce mutlaka dişlerini fırçalıyor. Fırçalıyor çekimli fiil, fiilde verilen kip yor şimdiki zaman kipi, kastedilen kip geniş zaman. Yatmadan önce mutlaka dişlerini fırçalar. C kardeşim salonda televizyon izliyor. İzliyor çekimli fiil, yor şimdiki zaman eki. Bakın C seçeneğinde iş ile anlatım aynı anda yapılıyor. Kardeşinin salonda televizyon izlediğini şimdi söylüyor ve kardeşi salonda televizyon şimdi izliyormuş. C'de fiilde zaman kayması yok. Denizli teyzem haftaya bize geliyor. Fiilde verilen kip yor şimdiki zaman eki, kastedilen kip gelecek zaman arkadaşlar. Teyzem haftaya bize gelecek. İş ile anlatımın aynı anda yapıldığı seçenek C seçeneği. on hangisinde fiil kipinde anlam kayması yoktur? A. Sabah uyanınca ilk olarak yatağımı topluyorum. Topluyorum. Çekimli fiil, fiilde verilen kip yor şimdiki zaman kipi, kastedilen kip ise geniş zaman arkadaşlar. Sabah uyanınca ilk olarak yatağımı toplarım. Bursa yarın dokuzda kararlaştırdığımız yerde olurum. Değerli arkadaşlar, olurum çekimli fiil, fiilde verilen kip ur geniş zaman eki, kastedilen kip ise yani anlatılmak istenen kip ise gelecek zaman kipi. Yarın dokuzda karşılaştırdığımız, yarın dokuzda kararlaştırdığımız yerde olacağım. C. Geceleri karanlıktan çok korkuyorum. Korkuyorum çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki, fiilde verilen kip, kastedilen anlatılmak istenen kip ise geniş zaman. Geceleri karanlıktan çok korkarım. Demek ki cevap Denizli. Hemen bakıyoruz. Sınavın sonuçları iki gün sonra açıklanacak. Açıklanacak çekimli fiil, fiilde verilen kip acak gelecek zaman eki, kastedilen kip yine gelecek zaman. Arkadaşlar D seçeneğinde herhangi bir anlam kayması olmamış. Zaten sınavın sonuçları iki gün sonra açıklanacakmış. Yani şimdi söylüyorum açıklanacağını, eylemin gerçekleşmesi daha sonra meydana gelecek arkadaşlar. Yani eylem söylendikten sonra gerçekleşiyorsa orada gelecek zaman kipi kullanılmıştır. D seçeneğinde anlam kayması yok. on bir cümledeki fiilin olumsuz soru biçimi hangisidir? Bu sıralar çok çalışıyorsun, çalışıyorsun çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki, un ise ikinci tekil şahıs eki. Çalışıyorsun çekimli fiilini olumsuz yapalım. Çalışmıyorsun. Soru biçimi diyor. Soru ekimiz mı, mi, mu, mü oluyor arkadaşlar. Sen çalışmıyor musun? Çalışıyorsun. Çekimli fiilini olumsuz hale getirdim. Çalışmıyor musun? Çalışmak fiil, mı olumsuzluk eki, yor şimdiki zaman eki, mu soru eki. Soru eki kendisinden sonraki kelimeden daima ayrı yazılır. Soru ekinden sonra gelen ekler ise soru ekine bitişik yazılır. Bu arada yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünleri daraltır. Ma olumsuzluk ekindeki A geniş ünlüsünü ne yapmış? Daraltmış ve I'ya çevirmiş. Arkadaşlar cevap Ceyhan. on iki hangisinde şimdiki zaman kipi gelecek zaman anlamında kullanılmıştır? Zaman kayması arayacağız. D durakta otobüsün gelmesini bekliyor. D'de zaman kayması yok. D'de iş ile anlatım aynı anda yapılmaktadır. C eşyalarını dikkatlice topluyor. Yine C'de zaman kayması yok. C'de iş ile anlatım aynı anda yapılmaktadır. B babam evde seni bekliyor. Bekliyor çekimli fiil. Bakın yine B'de iş ile anlatım aynı anda yapılmaktadır. Yani zaman kayması yok. Demek ki cevap Adana. Yarın karneler dağıtılıyor. Fiilde verilen kip yor şimdiki zaman eki, kastedilen, anlatılmak istenen zaman gelecek zaman. Yarın karneler dağıtılacak. Zaten yarın kelimesinden eylemin gerçekleşme zamanının gelecekte yapılacağını ben ne yapıyorum? Anlıyorum arkadaşlar. Cevap Adana. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde fiiller konulu oynatma listesi var. Oradaki videoları izleyerek bursluluk sınavına hazırlanabilirsiniz. Başarılar.